Hepimiz belki toksik ilişkilerin içerisindeyiz. Çocukluğunda travma yaşamamış insan yoktur muhtemelen. Yani ama bu zaten böyle bir şey. Büyümek böyle bir şey yani. Sen o olgunluğu gösterip de böyle gerçekten hayatın medcezirlerine karşı böyle mukavemetli bir şekilde durabiliyorsan, her şeye rağmen tebessüm edebiliyorsan, her şeye rağmen umudunu koruyabiliyorsan aşk olsun.
Kıymetli Erkam TV izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, Bir Kardeşiz programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Stüdyomuzda her zaman olduğu gibi kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan bulunuyor. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk. Esselamu Aleyküm Süleyman'cığım.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatü. Lütfü abicim. Bugün oldu değil mi? <laughs>
<laughs> Daha da güzel oldu, evet.
Pratiğimiz inşallah. Aldığımız dersleri uygulama noktasında hayat bu. Yani hem teorik hem pratik. Yani sadece teoride kalırsa olmuyor. Bunu da inşallah güzel örnek olarak göstermiş olduk.
Evet, bu aslında insanın böyle bir kendisiyle hani bu tür pratikler yapabileceği bir dostunun olması, kardeşinin olması, büyüğünün olması. Dolayısıyla hani şimdi amiyane tabirle ayar vermek diyorlar ya, böyle sürekli ayar verdiği, ayar aldığı böyle bir hakikaten muhitinin olması gerçekten çok büyük bir lütuf aslında. Fakat bunu hissedebilecek insanın biraz bu tür bir yetişme ihtiyacı içerisinde olması lazım. Maalesef bu şey olmadığı için hem modern psikoloji, hem psikiyatri, hem işte efendim birçok birçok telakkiler hep sen tamamsın, sen bir tanesin, sen zaten böylesin, şöylesin filan gibi o tamlık hissini zaten böyle empoze ettikleri için insanlar terbiye ihtiyacı hissetmiyorlar.
Bu Umre'de kısmet oldu, bir arkadaşımıza sohbet ediyorduk. Biraz babasından bahsediyordu. Şöyle bir şey söyledi. Tam böyle Mekke'ye girerken. Dedi ki babam ne zaman ki dedi büyüklerinin ya da daha büyüklerinin sözünü, tavsiyesini dinlemez oldu. O zaman aslında yani onun için bütün süreçler daha kötü oldu dedi. Büyük, büyük de olsak hep büyüklerimizden ilham almak gerekir gibi bir şey söylemişti.
Evet.
Biraz da bunu söylüyorsunuz aslında.
Orada şöyle bir ilginç bir şey var Süleyman'cığım. Şimdi ve gada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu ve bil valideyni ihsana. Cenab-ı Hak kendisiyle beraber anne babanın da hakkını, yani Rabbine itaat edeceksin, kulluk edeceksin, anne babana da iyi davranacaksın diye kendisinin hakkıyla beraber zikrediyor onu.
Kulluk et. Evet. Yani bir hiyerarşi var. Allah ve o anne baba.
Anne baba, anne baba. Hatta baba rızası Allah rızasıdır diye bir hadis-i şerif var. Anne zaten babadan belki 3 kat daha mühim. Hani anneni, anneni, anneni diyor. Daha sonra babanı diyor Efendimiz. Bu mesela onlara aslında bir tür şey veriyor. O kelimeyi kullanacağım ama böyle şey yanlış anlaşılır diye.
Statü mü?
Terbiye etme selahiyeti diyelim. Hani mürebbilik, mürebbilik yani.
Yetkili. Yetkili bayi.
Evet, yetkili bayi. Çok güzel. <laughs> Yetkili bayi. Allah taşere ediyor tabiri caizse o terbiyelik
Rabliğinden bir hisse de onlarda var.
var. Dolayısıyla ne oluyor biliyor musun? Bazen yanlışı bile senin doğrundan daha doğru oluyor.
Anne babanın. <laughs> Evet, doğru.
Evet. Bu da sevdiğinle, onunla ayrı bir hukukun olduğu için böyle bir tecelli ediyor tabiri caizse. İnsan bunu işte anne babasını insan aşabilir mi? Çok zor. Ama muhit değiştiriyor insanlar. Başka şehre göçüyorlar. Annesiyle babasıyla o çocukluğundaki ve gençliğindeki münasebeti sürdüremez oluyorlar. İşte orada aslında bir anne baba makamının bir anlamda gereğini yerine getiren insan büyükler bulmalı kendisine. Muhitler bulmalı. Biz buna işte salihler ve sadıklar diyoruz. Kaim makam derler yani kaymakam oradan geliyor. Kaim makam. Kaim valide, kayınvalide. Kaim baba, kayınbaba. Şimdi onun gibi kaim mürebbi bulmak lazım. Yani mürebbi anne baba, aslında hakiki mürebbi Cenab-ı Hak. Allah insandan insana o terbiye işini yapıyor. İnsandan insana cezayı veriyor. İnsanla insana bu anlamda ayar veriyor. Ayar alacağı insanı insan seçerse bak bu derdi seçmek gibi bir şeydir. Yani böyle muhabbetle bağlanır ve onun izinden gitmeye devam ederse insan o sefer o insanda sizin ihtiyacınız olan sözü söyletiyor. Kendisi belki çok zaman farkında olmayabilir. Ama öyle bir hitap ediyor size, öyle bir ortamı Allah Teala dizayn ediyor ki o senin için hakiki bir terbiye fırsatı oluyor.
Bugün ama telkinler biraz daha tam tersine Lütfü abi. Yani tamamen hani böyle kendin ol, kimseyi dinleme, yolunu çiz. Yani neredeyse herkesle ilişkini kopar. Bir de o modern tabirle.
Nefsi tanrılaştıran bir şey bu yani.
Evet, hani bütün toksik ilişkilerinden kurtul falan derken zaten toksik olmayan ilişki yok.
Evet.
Anne baba da ona giriyor, çocuk da ona giriyor, arkadaş da ona giriyor.
Evet. Doğru.
Ve en sonunda böyle hani kendi heykelimizi yonttuğumuz böyle bir nefsimizi putlaştırdığımız bir acayip bir hani dışarıdan havalı görünen ama belki içi çok harabe bir yapıyı da inşa etmiş oluyoruz.
Ya bardağın boş tarafını görürsen gerçekten sıkıntılı bir süreç var. Doğru dürüst belki normal insan yok yani.
Evet.
E tamam da kardeşim yani insanlık böyle geliyor. Yani bu insan olmanın tabiatı yani gereği yani. Bunu bu şekilde sen hep böyle olumsuzu vasfedip onu nazara verdiğin andan itibaren sıkıntı başlıyor zaten. Ama olumluyu öne çıkartıp da hep böyle güzellikleri zikretmeye başladığın andan itibaren de tecelli başka türlü oluyor. Yani herkes eksik o anlamda. Hepimiz belki toksik ilişkilerin içerisindeyiz. Çocukluğunda travma yaşamamış insan yoktur muhtemelen. Yani ama bu zaten böyle bir şey. Büyümek böyle bir şey yani. Sen o olgunluğu gösterip de böyle gerçekten hayatın medcezirlerine karşı böyle mukavemetli bir şekilde durabiliyorsan, her şeye rağmen tebessüm edebiliyorsan, her şeye rağmen umudunu koruyabiliyorsan aşk olsun.
Şu ayeti hatırlıyorum. Ve cealna ba'dakum libadin fitne etesbirun. Yani Allah-u Teala aslında herkesi birbirine bir açıdan imtihan vesilesi de kılmış. Ama hani etasbirun yani bakalım sabredebilecek misiniz?
Sabretmiyor musunuz? Hı.
Demek ki aslında tabii ki hayatın içinde hep olumsuz tablolar olabilir, manzaralar olabilir.
Evet. Evet.
İş arkadaşımızla, ne bileyim sosyal hayatın içinde, metroda, şurada, burada.
Tamamen yalıtabilme imkanımız yok ki insanları. Doğru mu?
Evet, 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 evet.
Ya muhtemelen sabırla, belki anlayışla, hatta hani size kötülük yapana iyilik yapın gibi bir ufkumuz da var haddi zatında bizim.
Tabii tabii. Yani mazlumken mazlum ve zalim olmak meselesi gelince mesela diyor ki mazlum olmayı tercih et diyor.
Evet, zalim olma diyor.
Yani evet.
Yani
Şimdi Cenab-ı Hak gerçekten ayet-i kerimelerde öyle ilginç hani tespitler var ki yani İzzet Cenab-ı Hak'tan, şifa Cenab-ı Hak'tan, kuvvet Cenab-ı Hak'tan, rızık ondan.
rızık ondan.
Şimdi bakınca hakiki sahibimiz Cenab-ı Hak.
Doğru.
Ve biz ondan teke tek kalmak için uğraşıyoruz. Hangi manada? Şimdi insandan insana bir terbiye süreci var ama aslında o insan da seni terbiye eden mürebbin bir şeffaflık kazanmak için, yani aradan çekilmek için var. Yani hakiki mürebbi, yani seni Rabbinle baş başa bırakabilen mürebbidir. Bir müddet sonra sen onun böyle bir tatlı hatıra, bir vefa hissiyle onun böyle sürekli tabii yadında olursun belki ama Cenab-ı Hak'la esas muameleyi görmeye başlarsın. Onunla bizatihi böyle alıp vermeye başlayınca işte o zaman anlaşılır ki tamam, arada kimse kalmadı yani.
Hedef biraz da o.
Evet.
Öyle mürebbiler bulmak kısmet olsun inşallah herkese.
Bunu bir kere ihtiyaç olarak görüp bir arayışına girmek lazım. Yani bu çok önemli bir gerçekten arayış.
Yani ben terbiye olacağım demek mi?
Terbiye olmak da şöyle yani efendim ben terbiyesiz miyim de terbiye olacağım <laughs> diye böyle yorumlayanlar olabilir. Hayır, bir beşerden insan olmaya doğru, bir mükemmellik yolculuğuna doğru, bir sonsuz yolculuktur bu. Son nefese kadar gidecek bir kemalat yolculuğu ihtiyacımız var. Ve bunu da Kur'an-ı Kerim nefis tezkiyesi olarak ifade ediyor. Yani kad efleha men zekkâha, yani tezkiye olan kurtulmuştur. Ve kad khâbe men dessâha, yani bu tersi de bunun heba olmuştur. Yani o noktada bir ihtiyaç var Süleyman'cığım. O ihtiyacı görüp onu bir belki gündemimize almak lazım. Orada da ne oluyor? Allah nereye dönersen kapıyı oradan açıyor. Yani sen bu ihtiyaç dediğin anda, yani bizim bir ara gözlük ihtiyacımız olmuştu. Ya bizim semtte baktım 3 tane optikçi varmış ya. <laughs> Ben o zamana kadar ya bu semtte optikçi var mıdır diye düşünmemiştim yani.
Evet, dikkatinizi çekmemiş.
Dikkat çekmemiştim. Algıda seçicilik gibi bir şey yani.
Ama oraya yönelince üç kapı da sizin için açık.
Evet. Açılıyor. Bu da öyle yani.
Eyvallah. Lütfü abicim, yani bir önceki iki bölümde bir hassas konular üzerinde ilerledik. Kısmen bu tesettür meselesine değindik. Bugün de belki erkeklerin tesettürüne değinsek yeridir diye düşünüyorum. Yani şöyle,
Çok romantik bir söylemle erkeklerin tesettürleri göz kapaklarıdır mı?
evet.
Öyle bir şey vardı.
Yok, Ona da değinelim, doğru. Yani şöyle, kadınlar üzerinden konuşulduğu çok olur. Zaten sonuçta o bariz bir fark olduğu için mesela tesettürlü birinin açılması böyle bir hani dikkatle çeker ya da böyle bir sarsar insanı, öyle düşünelim. Yani o yüzden konuşulması çoktur ama erkeklerin hani tesettüre girip çıkma noktasında böyle bir belirgin şablonu yok, şekli yok ya da şemaili yok. Ama bugün için hani erkek tesettüründen bahsetmek nasıl olacak? Yani erkekler kızlara nazaran çok daha rahatlar mıdır? Bu konuda onlar için hiçbir kayıt, şart, sınır yok mudur? Erkek istediği gibi davranır mı? Hani bazen kızlar böyle tweetler atarlar ya, erkek olmak vardı şu dünyada. Hani erkeğin, hani erkekler için her şey daha kolay. Hayat daha kolay, yaşamak daha kolay. Çünkü kızların kendi içinde bir sürü meseleleri olabiliyor. Bu ince hassas meselelerle ilgili de kapandı, açıldı, şöyle oldu, böyle oldu. Yaz sıcakları, denize girecek, nasıl girecek? Dışarıda diyelim ki bir şey yiyecek, o yese bir dert, yemese bir dert. Yani o çünkü onun üzerinden aslında çokça hani boca edildiği söz konusu. Yani hani sana yakıştı mı, yakışmadı mı derken kızların böyle bir hakikaten nefes alamadığı bir iklimde olabiliyor. Çünkü bazen görüyorum mesela Fatih Camii'nde ya da mesela diyelim ki tesettürlü bir genç kız belki çarşaflı da şeye biniyor, skutura biniyor. <laughs> Oradan oraya uçuyor diyelim. Yani bir açıdan hoş bir manzara, bir açıdan birisi de onu ya bu nasıl bir şey gibi algılayabilir. Bugün hakikaten tesettürlü kızlarla ilgili mesele uzun uzun tartışılıyor, konuşuluyor. Bir yere de evrildi. Biz iki bölümde de esasında konuştuk. İlgilisi için oraya adres gösterebiliriz. Bugün biraz da erkeği konuşalım. Yani erkeğin tesettürü hani mesela ceket midir? Ben mesela sizin yanınıza <laughs> ceketli geliyorum. Şimdi tişörtlerim de var ama pek ben de sevmem genel olarak ama şimdi hakikaten tişört mesela şey midir, bir tesettürden şey takva eksikliği midir? Ya da işte şort, bizim arkadaşlarımız var, ismini vermeyelim. Hani soy ismini vermeyelim ama Yusuf kardeşimiz çok sever mesela yazın böyle uzun şeyleri girmeyi.
Ben hiç görmedim ya.
Yo, Yusuf çok sever. Sizin yanınızda korktuğu için aynı.
Öyle mi? Tamam. <laughs> Yok estağfurullah. Ben demek ki hiç tesadüf etmedim ya.
Evet. O şeyi sever böyle en azından hani daha kapri falan diyorlar. Öyle gezmeyi sever.
Böyle bizim birader de bir kapri giymişti bir gün. Ya dedim bundan dışarı mı çıkacaksın? Valide dedi ki ekmek al gel.
Evet.
Bu daha yeni bir tatil için beraber olduğumuz bir zamanda yani. O da evli çocuklu yani.
Evet. Büyük yani.
Tabii tabii kapriyle dışarı çıkarken ya bununla mı dışarı çıkacaksın ben dedim. Çok böyle şaşırdım. Döndü. Ben bunda namaz kılıyorum. Sen ne diyorsun abi dedi. <laughs>
Öyle bir şey.
Allah'ın huzuruna çıkıyorum dedi. Sen ne diyorsun dedi ya.
Evet. Yani bu noktada da erkekler için hani daha serbest bir alan söz konusu gibi algılanıyor. Yani da erkeğin tesettürüyle ilgili hakikaten söylenebilecek bir şey var mıdır? Hatırlatılması gereken bir şey var mıdır?
Şimdi Süleyman'cığım tabii erkekle kadını eşit olarak görüp de bunların işte ya böyle dezavantajları var, bunda böyle avantajları var gibi hadiseyi değerlendirdiğimiz zaman sıkıntı, elma ile armudu karşılaştırmış oluyoruz yani.
Konu böyle.
Böyle bir şey yok. Gerçekten yani bir ayrı bir cins var. Hanımefendiler gerçekten ben öyle son yani yaşım ilerledikçe bunu çok daha net bir şekilde görüyorum. Erkekler dünyayı idare ediyor olabilirler. Erkekleri de onlar idare ediyor yani. Kadınlar idare ediyor yani. Gerçekten baktığın zaman CEO oranında da dünyada %20'lerde filanlar yani kadınlar. Erkekler o gücün kullanıldığı yerde erkekler var. Ama her erkeğin arkasında bir kadın var. Kadın bir şekilde o birebir teke tekte hiç affetmez yani. Bir şekilde onu idare eder, yönetir. Uzun maraton koşucusudur yani hanımefendiler. Beyler biraz daha 100 metreci gibidir benim gözümde. Öyle olduğu zaman da hani yani onlar kışın mesela yazın affedersiniz böyle çok işte sıcaklarda giyinmek zorundalar da erkekler işte erkeğin de sonuçta bu hani hanımefendilerin belki haline ihtiramen bir seviyeyi tutturması icap ediyor. Gerçekten yani. Yani bir fıkhi anlamda bir ölçü var zaten işte diz kapağıyla efendim göbek arası deniyor ama bir de işte malum örf var, adetler var, gelenekler var.
Var. Gelenek var.
Şimdi en sıkıntılı bence erkek tesettürüyle ilgili şu anki konu vücut hatlarını belli edecek şekilde ortaya konan o şey. Yani atletik yapı mesela veya efendim işte dar kesim.
Dar kesim.
O özellikle işte Paris'ten idare edilen moda sektörü işte belli vücudun bölgelerini göstermeye matuf. Özellikle onları çıkartıp işte bir şekilde onunla ilgili bir hani gündemleri var ve bunu devam ettiriyorlar. Bunun esiri olmamak lazım. Şimdi açık hava alanlarındaki reklamlara bak. Hanımefendilerin ya da beylerin neyi öne çıkartmaya çalıştıklarına dikkat et. Gerçekten bu benim hep böyle dikkatimi çekmiştir. Bir hani iletişimde okudum bir müddet. Oradan da bakmaya çalışıyorum. Ya bu iletişimci neyin mesajını vermek istiyor diye. Oradan bakıldığı zaman gerçekten hanımefendilerde bir vücut hattına ilişkin bir şey var. O belli işte efendim mesela oturuş şekli. Yani çok benim dikkatimi çeker yani. Bir hanımefendinin işte hani derler ya hanım hanımcık oturmak. Böyle baktığın zaman yok kesinlikle o tam aksi, isyankar, tam tersi bir oturuş şekli. Böyle bütün ezberleri bozan bir oturuş şekli. Özellikle pompalanıyor, empoze ediliyor ve onun üzerinden şu mesaj veriliyor. Evet sen asisin, isyankarsın, bütün kalıpları yıkıyorsun, kendin ol, rahat ol ve kimseyi takma.
Sınırın yok.
Evet.
Ölçü yok.
Evet. Erkeklerle ilgili de ciddi bir şekilde bir şey var. Yani pantolon mesela çok ilginç bir şeydir. Yani pantolon hani dar kesimden bir ara şeye kadar gitti böyle, tayta kadar gitti.
Evet, böyle ip ince boru paça.
Hala da evet. Evet. O mesela gerçekten bir bence yine bir empoze. Evet. Giysinin bolluğu, o asalet ve heybet arası bir fark şey var. Doğru orantı var.
Orantı mı? Hmm.
Orantı var. Şimdi bak şeye, tarihe de baktığın zaman işte kralların, işte efendim şehzadelerin, şunların, bunların, kraliçelerin yani elbiselerinin böyle bir gözünün önüne getir. Yani insan çıplaklaştıkça aslında acizleşiyor.
Döküm döküm.
O dökümlü elbise bir anlamda onun asaletinin, heybetinin ve belki gerçekten de izzetinin bir göstergesi haline geliyor. Dolayısıyla tesettürün bu tarafını hiç ihmal etmemek lazım. Şimdi erkeğin tesettürünü konuşuyoruz bak.
Evet.
Yani erkek o manada mesela ceketli bir erkek, gömlekli bir erkeğe göre daha böyle dikkat çekicidir, daha heybetlidir, daha alımlıdır. Ya gerçekten böyledir. Şimdi cübbe mesela hani çok böyle şey yapmazsınız. Hani belli kesimlere atfedilir. Genelde işte örfün normalde hani örfte çok olmayan bir şey gibidir.
Hı hı.
Ama Suudi Arabistan'da işte diyelim entari bunlar mesela bakıldığı zaman işte Pakistan mesela elbisesi hani dize kadar olan ona ne diyorlar?
Cübbe, entari.
Afgan takımı. Mesela o şeydir yani biraz daha ne diyelim cübbeye göre daha böyle
Kısmi yine pantolon gibidir altı. Evet. Ara form gibi.
ara formdur. Yani şimdi bir cellabiyi düşün, bir Suudların giydiğini, bir de bir Afgan takımını düşün.
Evet.
Yani bu biraz daha heybetli gözüküyor. Daha böyle efendim. Ama daha zor tabii. Şeyi daha zor idaresi. Yani eğilirken, kalkarken, şunu yaparken falan. Dolayısıyla ben hanımefendilerin tesettürünün yanında erkeklerin tesettürünün bir kere bir denge unsuru olması gerektiği kanaatindeyim. Yani eğer muhafazakar, mütedeyyin, hele hele yani şu hanımefendilerin bu yaz zamanı çekmiş oldukları o sıkıntıyı göz önünde tutan bir erkeğin böyle sallapati giyinmek yakışmaz diye düşünüyorum. Biraz daha o noktada empati yapmayı bilmelidir. Bir ikincisi daha var Süleyman'cığım.
Nedir?
İmam olma vasfına herkes haiz midir? Mümin, Müslüman herkes. İmam olabilir mi?
Olur.
Kur'an okuyacak değil mi? Bir takım şartlar var.
Evet.
Onlar amenna. Ama normal şartlarda kendi arkadaşlar arasında herkes Fatiha'yı biliyor.
Yani
İşte bir takım zamm-ı sureleri biliyor. Abi imam olup öne geçeceksen ona uygun tesettürü giymen gerekiyor işte. Yani imam olacak tesettür, imamlık yapacak tesettür. Bu ne demek? Vücut hatların belli olmayacak.
Bugün belki de en kritik noktası bu.
Evet. Kesinlikle öyle yani.
Çünkü bütün şu anki yani özellikle birçok büyük firma yani geniş kesimden de vazgeçti gibi. Yani gittiğiniz zaman hemen hemen ya dar gömlek oluyor ya dar pantolon oluyor.
Evet, evet. Evet, slim fit diyorlar.
Evet.
İşte bir takım böyle, yani bunların hepsi
Evet. O zaman genişin biraz arayıcısı olacağız o zaman.
evet, aramak lazım.
Yani bu noktada bir hassasiyet olacak.
Kesinlikle aramak lazım ve bunun bir rahatlık, işte o rahatlığa talip olmak lazım. Bir de bunun hakikaten bir hani tesettür son tahlili nedir? Topluma katılmak içindir. Yani tesettür topluma katılmak içindir. Senin izzetinle kendine ait, yani beni ben olarak tanıyayım. Benim vücudumla değil yani. Beni bir efendim şey olarak, birey olarak, bir zihniyle, kalbiyle, işte efendim yüzüyle, yüz sadece bir bedene ait bir şey değildir yüz bu arada. Bak yüz ve eller Süleyman'cığım kadınlar içinde nedir? Gösterilebilir. Yani
Evet. Mahrem olmayan bölgeler.
bölgeler, mahrem olmayan bölgelerin bedenle ilişkisi, yani beden olmaktan öte bir şeydir. Onlar bir kimliktir aslında. Yani ben çok görmüşüzdür. Elden insan karakteri yapan, yüzden insan karakteri yapan. Çünkü yüzde elde kalbin ve ruhun bir anlamda senin söylediğin bir tabir vardı. Bayileridir. Acenteleridir yani.
Yetkili bahis.
Yetkili bayilerdir.
Yani iç dünyamıza dair aslında bir nevi bizi ele verirler.
Evet. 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 El ele verir.
Evet, el ele verir.
<laughs> El ele verir.
Kur'an'da da zaten hani onların yüzlerinde secde izi ifadesi var, doğru mu?
Evet. Evet. Aynen öyle. Bir ele veren bir şey de kokudur. Herkesin kokusu kendine hastır. Ve insanın niyeti değişirse kokusu da değişir. Ama bizim konumuz tesettür.
Evet.
Tesettür meselesinde erkekle ilgili koyabileceğimiz ölçü, biz ölçü koyma makamlı değiliz ama yani büyüklerimizin özellikle işte efendim fıkıh kitaplarında geçen ifadeler işte genelde asgari ölçü bellidir. Onu herkes söyler. Sonra da der ki işte efendim mümin erkeklere de söyle gözlerini haramdan sakınsınlar ifadesinden yola çıkarak derler ki işte mümin erkeklerin tesettürü de göz kapaklarıdır derler. Ama söylenmeyen bir şey vardır. Çok altı çizilmiyor. Bak, ilginç bir şekilde ve birçok kardeşimizin de buna dikkat etmediğini görüyorum maalesef. Kesinlikle vücut hatlarını belli edecek şekilde erkek için konuşuyorum. Giyinmemek gerekiyor. Efendim bu nasıl bir yanlış anlama? Siz nasıl bakıyorsunuz, ediyorsunuz? Yok kardeşim. Ben hep şuna bakarım. İmam olup efendim namaz kıldıracak adamın o heybette olması lazım. Niye cübbe giydiriyoruz biz İmam Efendi'ye? Ve ben pantolon alırken de abi işte bu moda ya, niye bunu almıyorsun falan derler mesela. Ya ben kusura kalma, milletin önüne geçip bazen namaz kıldırıyorum diyorum.
Ve cealna lil muttakine imama da bu manaya girer mi?
Bizi takva sahiplerine imam kıl diyoruz Cenab-ı Hak'tan.
Bir de takva sahiplerine diyor. Zaten takva sahiplerine imam olmak meselesinden dolayı bu ölçü çıkıyor ortaya. Yani senin arkadaşın senin gibi boru gibi giyinmiş gelmiş bakmıyor ama sen bir büyüğe, bir salihe, bir sadık insana, takva sahibi bir insana imamlık yapabilecek kıyafetin, halin, hadi geç dedi mesela, ne yapacaksın? Yani onu diyecek mi sana gerçekten? Şimdi biz İmam Hatip yıllarımızda böyle şeye geçerdik. İmamlığa çok heves ederdik falan. 2-3 tane amcamız vardı ihtiyar böyle camide. Şöyle bir bakarlardı. Biz korkardık yani. Bazen homurdanırlardı. İmam Efendi geçirirdi. Bunların sakalı yok. Bunların elbisesi elbise değil. Ne bunlar? Namazımızı tehlikeye veriyorsunuz diye.
Ayar yani.
Evet evet. Yani bu önemli bir şey yani. Örf biraz da böyle bir şekilde ölçülmeli veya dikkate alınmalı.
Pekala Lütfü abi. O zaman erkeğin tesettürü için bugün önemli olarak altını çizdiğiniz husus imam, yani öncü olacak zatların bir anlamda bol giyinmesi noktasında bir vurgunuz oldu.
Ki herkes öncü olabilir. O potansiyel herkeste var.
Evet.
Yani herkes imam gibi mi dolasın kardeşim? Ya imamlık çok kötü bir şey mi ya?
Bu bizim asli sıfatımız esasında.
Tabii canım ya. Önder demek ya.
Evet.
Öncü olmak yani. Tam da sen dediğin gibi muttakilere öncü olmak meselesi yani. İnsanlığın öncüsü olmak meselesi.
Marka falan giyebiliriz o zaman. Onda ilgili bir sıkıntı var mı?
Ben marka konusunda çok şey değilim. Müslümanın bir markası vardır. O da secde izidir.
Güzel. Size bunu söyletmek için sordum abi. Yoksa biz de marka alamıyoruz sonuçta, pahalı markalar.
<laughs>
Biz de Eminönü'nden şuradan buradan toplayıp giyiyoruz.
Süleyman, senin markanın ismi de Hediye.
Hediye, evet doğru.
Sana hep hediye geliyor değil mi?
<laughs> Doğru.
<laughs> Maşallah.
Hâzâ min fadli Rabbi. Yani bu Rabbimin ikramındandır.
O da Rabbimizden geliyor.
Evet.
Dolayısıyla onun markası yani.
Evet öyle.
Güzel.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Lütfü abi.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah bu erkeğin tesettürü konusunu hafif şeyli geçtik elhamdülillah. Yani en azından konuştuk bir boyutuyla.
Bir abimiz diyor ki hep çalının etrafında dolanıyorsunuz siz diyor. <laughs> Hiç böyle girdiğiniz yok diyor. Doğru olabilir. <laughs>
Evet. İlerleyen bölümlerde bakarsınız çalıların içine tam, tam girmiş oluruz.
Yok, çalıda kalmak değil ki derdimiz bizim.
Evet doğru.
Çalıyı aramıyoruz ki. Çalıda da bir tecessüs de yapmıyoruz yani.
Evet. Evet doğru.
Bizim derdimiz yolumuza revan olmak.
Seyir yani.
Evet, aynen.
Pekala. Kıymetli Erkam TV izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, bir Kardeşiz programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan ile erkeğin tesettürü üzerine bir hasbihal ettik. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Yorumlarınızı, katkılarınızı bizlere sosyal medya aracılığıyla iletebilirsiniz. Bundan bahtiyar oluyoruz. Muhabbetle, selametle.